Barbaros 1986 yılında UFO Bilgisayar tarafından Commodore 64 için geliştirilmiş bir oyundur. Ayrıca her ne kadar bilinmese de ilk Türk oyunu olma özelliğini taşıyor. Strip Tavla 1988 yılında yine UFO Bilgisayar tarafından Commodore 64 için geliştirilmiş bir oyundur. Keloğlan 1989 yılında Byte Bilgisayar tarafından Commodore 64 için geliştirilmiş bir oyundur. Oyundaki amaç verilen ipuçlarını çözerek prensesi ölüm uykusundan uyandırmaktır. Dinozorus 1991 yılında Uğur Özyılmazer tarafından bir televizyon programı için geliştirilmiş bir oyundur.
Lütfen biraz daha dikkat.
Hançer 1992 yılında Amiga için Digital Dreams Art tarafından geliştirilmiştir. İçinde Osmanlı'nın da olduğu bir strateji oyunudur. Umut Tarlaları 1993 yılında Silicon Works tarafından Amiga 500 için geliştirilmiştir. Oyunun en önemli özelliği dünyadaki ilk çiftlik oyunu olmasıdır. İstanbul Efsaneleri Lale Savaşları 1994 yılında Silicon Works tarafından geliştirilmiştir. Türk oyun sektörünün en önemli oyunlarından biri olan bu oyun gerek hikayesi gerekse müthiş bir metne sahip olması nedeniyle o döneme göre oldukça iyi bir oyundur. Fakat geliştiriciler yeterli destek ve satış rakamına ulaşamadıkları için oyunun ikincisini yapamamışlardır. Dedektif Fırtına 1996 yılında Karton Animasyon Stüdyoları tarafından PC için geliştirilmiştir. Her ne kadar İstanbul Hikayeleri kadar çok beğenilmese de en azından Türk oyun sektörüne bir katkı sağlamıştır. Ancak bu oyunda gerekli satış rakamını yakalayamamış ve korsana yenik düşmüştür. 1999 yılında tüm haklarını Level dergisine satmıştır. 2015 yılında yeniden yapımla piyasaya sürüleceği söylenen oyun için hala herhangi bir ses seda yoktur.
Gerçeğin Ötesinde. Karton animasyon stüdyoları Dedektif Fırtına'dan sonra yılmamış, 1999 yılında yeni oyunlarını çıkarmışlardır. Fakat düşünce olarak güzel olsa da oynanış ve konu açısından vasat bir oyun olmaktan öteye gidememiştir. Bu oyundan sonra Türk oyun sektörü bir süre sessizliğe gömülmüştür.
İlk defa tartıştık. O lanetli günden sonra hayatında bambaşka bir dönem başlıyordu. Yalnızlığın belirsizliğinde, geleceğin tehlikelerinde, gizemin gölgesinde ve gerçeğin ötesinde.
S R S R. Nasıl okunuyor bu ya?
SRM'de gitsin ya.
Seremen. 2002 yılında Sanavel İlaç Şirketi'nin bir ilaç tanıtımı için Son Işık tarafından geliştirilmiştir. Oyunun çok kısa sürmesi ve sürekli kendini tekrar etmesi yüzünden bir süre sonra sıktığı için oyun pek de ilgi görmemiştir. Lanetin Hikayesi. O dönem herkesin merakla beklediği fakat Level dergisi tarafından demosu verildiğinde gerçekten herkes için büyük bir hayal kırıklığı yaşattı. Gerek oynanışı gerekse grafikleriyle tam anlamıyla oldukça kötü bir yapımdı. Metin 2. 2005 yılında Aimer...
Oğlum dur dur, Metin 2 Türk oyunu değil ki.
Adı niye Metin 2 o zaman ya?
Dur dur, ben anlatacağım sana. Bak şimdi biz küçükken oyunu
Pusu, Uyanış. 2005 yılında 3T Games tarafından geliştirilmiş olan oyun o dönemde ilk 3D Türk oyunu olarak piyasaya çıktı. Fakat oyun açık söylemek gerekirse o zaman biz de almıştık fakat gerçekten oyunu yükleyip 10 dakika kadar oynayıp sildik. Oyun tamamen Max Payne'den aşınma ve oldukça kötü bir oyundu. Eti Yummy, Mekanik İstila. 2006 yılında reklam olarak karşımıza çıkan bu oyun o dönemde herkeste merak uyandırdı. Hatırlayan fazla olmaz belki ama 10 adet Yummy paketi gönderene oyun ücretsiz adrese gönderiliyordu. Biz de gönderdik ve bir iki ay sonra CD gerçekten bize geldi. Fakat bilgisayarımız oyunu açmadığı için o yaşlarda deneyememiş ve birkaç sene sonra bilgisayarımız yenilendiğinde oyunu oynamıştık. Fakat reklamdaki animasyonla oyunun hiçbir alakası yoktu. Grafikler tamamen daha kötüydü. Türkçe olması dışında Pusu gibi pek bir artısı yoktu.
Kabus 22 2006 yılında Son Işık tarafından geliştirilmiş olup Vestel sponsorluğuyla çıkış yaptı. O yıllarda herkes yine merakla bekledi. Yine de Türk oyun sektörü için bir deneme olmaktan öteye gidemedi. İstanbul Kıyamet Vakti. Sobe bu döneme bir kez daha karşımıza bir online oyunla çıktı. Fakat oyun yine vasatın üstüne çıkamadı. Görevleri ve grafikleriyle gerçekten çok kötü bir oyundu. Şu anda hala aktif olarak devam ediyor ve pek oynayan var mı bilemiyoruz. Culpa Innata 2007 yılında Momentum DMT tarafından geliştirilen oyun, Alev Alatlı'nın bilim kurgu romanının bir uyarlamasıydı. 2047 yılında geçen bu oyun savaşlar, açlık gibi nedenlerden dolayı azalan dünya nüfusunun yeniden oluşturulmasını konu alıyordu. Her ne kadar Türk oyunu olsa da oyunda ne Türkçe altyazı ne de Türkçe seslendirme vardı. Tamamen yurt dışı odaklı çıkış yapmıştı. Fakat o döneme kadar çıkan en iyi Türk oyunu diyebiliriz. Grafikleri ve oynanışıyla gerçekten Türk oyunları için dönüm noktası diyebiliriz. Oyun şu anda hala Steam'de satışta.
Oh, diese Abschlußzeremonien. Die sind alle gleich. Naja, wenigstens darf ich dieses Jahr einige der Absolventen befragen.
Darkness Within Pursuit of Lord Nolder 2007 yılında Zoetrope Interactive tarafından geliştirilmiştir. Oyun polisiye macera türündeydi. Oyunda bir polisi canlandırıyor ve cinayetler çözüyoruz. Ayrıca oyun grafikleriyle o dönemin yabancı oyunlarını yakalamıştır. Oyunda 4 dil olmasına rağmen içinde Türkçe yoktu. Culpa Innata gibi tamamen yurt dışı odaklı olarak çıkmıştır.
What's wrong with me? These dreams I keep having, they seem so real. This case, there's something about it. I feel connected to it somehow. But why?
Maybe if I could solve it, I could understand.
Citroen C4 Robot. 2008 yılında yine bir reklam oyunu bizi bekliyordu. Ekigen ve Sobe tarafından geliştirilen oyun online odaklı bir yarış oyunuydu. Grafikleri Türk sektörü baz alındığında gerçekten çok iyiydi. Ancak reklam oyunu olduğu için oyun çok kısa sürüyor ve oynanış açısından eksiği çoktu. Mount and Blade serisi. TaleWorlds tarafından geliştirilen oyun 2008'de piyasaya sürülmüş ve daha sonra toplamda 4 adet oyunu yayınlanmıştır. Türkiye'de ve dünya çapında oldukça kitlesi olan oyun hala varlığını sürdürmektedir. Oynanış ve grafikler bakımında türleriyle yarışacak düzeyde büyük bir oyundur. Umarım bu tür düzeyde başka oyunlarda görürüz. Civilization of Ottoman. 2009 yılı civarı Togok tarafından duyurulan oyun sadece bir tanıtım videosu yayınlanmış ve 10 seneye yakındır hala geliştirme aşamasındadır. Sitesinde bile hala çok yakında sizlerle yazıyor. Bekliyoruz.
Bize, adalet sana. Ey oğul, beysin mücadelede.
Boğaz Harbi Kara Savaşları. Codegraph tarafından hala geliştirme aşamasında olan oyundur. Oynanış videosundan güzel bir oyun olduğu açık fakat ne kadar bizi tatmin edecek yani tahmin etmek zor. 2011 yılında Sobe tarafından Türk Telekom'un desteğiyle çıkmıştır. Oyun ormanı yok etmeye çalışan yaratıklarla Süpercan'ın mücadelesini anlatmaktadır. Ayrıca oyunda Süpercan dara düştüğünde Iron Man, Örümcek Adam ve Hulk yardımına gelmektedir.
I Can Football. 2008 yılında birinci ve 2011 yılında ikincisi çıkan oyun Sobe tarafından geliştirilmiştir. En önemli özelliği dünyada ilk defa 11'e 11 online olarak maç oynanan ilk ve tek oyun olmasıdır. Grafikleri futbol oyunlarına göre oldukça yeterlidir. Hatta çıktığı zamanlar Türk Telekom, Vestel'in desteği ve özellikle NTV'nin canlı yayınlarda maç yayınlaması oyunun popülerliğini arttırdı. Fakat ne hikmetse bir süre sonra herkes oyundan elini ayağını çekti. Monochroma. 2013 yılında geliştirilmeye başlanan oyun 2014 yılında No Here Studio tarafından piyasaya çıkmıştır. Bulmaca türünde bu oyun tamamen Limbo benzeri olduğu oldukça bariz. Fakat yine de oynanabilir durumda. 2013 yılından sonraki dönemde geçmişte olduğu gibi Türk oyun yapımcılarının gerek yeterli ilgi ve maddi destek görmemesi, gerekse artık online oyunlara yönelmesi ve sadece mobil platformlar için oyun geliştirmeye başlaması yüzünden hala elle tutulur dünya çapında bir Türk oyunu yapılamamıştır. Gerçi sinemada, dizide, müzikte olduğu gibi sürekli kendimizi tekrarlamayı başkalarından esinlenmek yerine direkt kopyalamamız yüzünden hiçbir alanda gelişemiyoruz.
Konuşma lan.
Tabi uzakta bir yerlerde destekle çok güzel işler yapacak insanlar vardır. Fakat onların da gün yüzüne çıkması için elinden birilerinin tutması gerekiyor. Videoda izlediğiniz gibi reklam için yapılan oyunlarda gerekli maddi destek verildiğinde neler yapılabildiğini gördük. Umarım bizim de artık oyun sektöründe dünya çapında gerçekten patlama yapacak bir oyunumuz olur.
Belki. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen bu tarz videoların gelmesi için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.